Olay nokta com nokta t r ekranlarından herkese iyi günler değerli izleyenler. Bugün bizle birlikte Bursa Yeminli Mali Müşavirler Odası Başkan Adayı Ali Kahve stüdyoda konuğumuz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş gördük. Teşekkür ederim.
Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizleri gördüm, daha iyi oldum.
Biz de aynı şekilde. Ee, Ali Kahve Pazar günü, yani on bir Mayıs Pazar günü bildiğiniz üzere e, Bursa Yeminli Mali Müşavirler Odası'nda bir e, genel kurul olacak, seçimli genel kurul olacak. yirmi altıncı kez gerçekleşen ve burada da kendisi başkanlığa aday isim. E, ilk önce sizi biraz tanımak istiyorum e, Ali Bey. Sonra e, geçeriz diğer sorularımıza.
Ee, bahsettiğiniz gibi Ali Kahve ismim. Ee, bin dokuz yüz yetmiş dört Amasya doğumluyum. İlk orta ve liseyi işte Amasya'da okudum. Devlet parası yatılı okulunda okudum. Ee, iki yıl bir hukuk ön lisans eğitiminden sonra Uludağ Üniversitesi İdare Bilimler Fakültesi İktisat Bölümünü bitirdim. E, lisans eğitimi tamamladıktan sonra e, mali müşavirlik ofisinde çalışmaya başladım. E, yaklaşık yirmi yirmi beş sene mali müşavir olarak faaliyet yürüttüm. Bu mali müşavirlik yaptığım dönemler içerisinde e, işte odanın e, değişik komisyonlarında, kurullarında görev yaptım.
Hı hı.
Tesmer sekreterliği yaptım, Tesmer eğitim sekreterliği yaptım. E, Tesmer Başkan Yardımcılığı yaptım. E, ardından Denetleme Kurulu Başkan Yardımcı Başkanlığı yaptım. E, ve nihayetinde iki bin on dokuz yılında yeminli mali müşavirlik sınavlarında e, başarılı olup yeminli mali müşavir olunca mali müşavirlik mesleğini bıraktık ve yeminli mali müşavir odasına kayıt yaptırdım. iki bin on dokuz yılından bugüne kadar da yeminli mali müşavir olarak faaliyet yürütmekteyim.
Başkanlığa ilk adaylığınız bu değil mi?
Evet, başkanlığa e, ilk kez ilk kez aday oluyorum.
İlk kez aday oluyorsunuz. Hı hı.
E,
Neden aday oldunuz?
ha neden ne, neden aday olduk?
Sizi adaylığa iten ne oldu?
Şunun için aday oldum. E, hepimizin malumu olduğu üzere e, bizim mesleğimiz e, çok saygın bir meslek, e, çok elit bir meslek, akademik bir meslek. E, mesleğimizin daha iyi temsil edilmesi gerektiğine inanıyoruz. Mesleğimizin e, hak ettiği yere e, gelmesi için katkı koymak istiyoruz. E, dolayısıyla e, mesleğin yüceltilmesi, e, meslektaşın sorunlarının e, dinlenmesi ve onlara çözüm getirilmesi noktasında e, daha fazla bir e, emek sarf edilmesi gerektiğini, daha fazla bir çaba sarf edilmesi gerektiğini düşünüyoruz ve bunun için de talibiz göreve.
Hı hı.
Çok azlı bir süre kaldı seçimin gerçekleşmesine.
Evet.
Sayılı günler kaldı diyebiliriz. Şimdi tabii ki de pek çok hayata geçirmeyi planladığınız, değiştirmeyi düşündüğünüz durumlar vardır. Ama ben size şöyle bir genel soru sorsam buna nasıl cevap verirsiniz? Şu anki mevcut yapıyı göz önünde bulunduracak olursanız eğer, siz yani Ali Kahve Başkanlığı'nda Bursa Yeminli Mali Müşavirler Odası'nın yeni döneminde seçildiğiniz takdirde ne değişecek? Yani siz ilk olarak, öncelikli olarak neyi değiştirmeyi hedefliyorsunuz?
Neyi değiştirmeyi hedefliyoruz? Ee,
Bu aslında en öncelik verdiğiniz konu nedir? Bununla da eşdeğer bir soru oluyor.
evet, evet, evet. Ee, esasında e, bizim temel felsefemiz başarının bireysel çalışmayla değil, bir ekip çalışmasıyla, toplumsal dayanışmayla geleceği inancına dayanıyor.
Hı hı.
Ee, biz bu anlayışla yola çıkıyoruz. Ee, bu anlayışla yola çıktığımız noktada e, en önemli olan e, şey de hiçbir şekilde e, ötekileştirme yapmayacağız.
Hı hı.
E, odamıza kayıtlı e, bütün üyelere eşit e, mesafede yaklaşacağız. E, odalarımız, odamıza kayıtlı bütün üyelerimizin bilgi, birikim ve tecrübelerinden e, faydalanmaya çalışacağız. Hiçbir ayrım yapmayacağız. Çünkü e, geçmiş dönemlerdeki yapmış olduğum çalışmalarda e, şunu müşahede ettim. E, bizim e, camiamızda çok kıymetli, e, çok değerli insanlar var. E, meslektaşlarımız var, üstadlarımız var. E, bu üstadlarımızın her biri hakikaten bir e, kıymet, bir değer, bir bilgi kaynağı. E, bizim e, yapmamız gereken en önemli şey bu üstadlarımızın bilgilerini, birikimlerini, deneyimlerini e, toplum faydasına, oda faydasına, meslek faydasına ve dolayısıyla ülke ekonomisinin faydasına kullanmalarını sağlamak.
Hı hı.
Bunu sağlamak için de elbette kapsayıcı olmamız gerekiyor. Elbette ki e, geniş perspektiften bakıp e, ortak amaca hizmet etmemiz gerekiyor. Bunu başarmak için de e, herhangi bir ayrılığa gayrılığa gerek kalmadan e, birlikte hareket etmemiz gerekiyor. E, bizim en önemli e, ve e, üzerinde durduğumuz e, noktalardan birisi de budur. Çünkü inanıyoruz ki bu meslek ancak e, birbirini dinleyen, birbirine saygı duyan, destek olan insanlar sayesinde yükselecektir.
E, bu şu anki mevcut yönetiminde böyle bir durum olmadığını mı düşünüyorsunuz?
Şimdi tabii bu eleştiri anlamında değil ama şimdi herkesin kendisine göre çıkış noktasında bir amacı vardır, hedefi vardır. Ama biz önceliklerinin bu olmadığını düşünüyoruz.
Anlıyorum. E, peki ben e, bir soru yöneltmek istiyorum size. E, Gençlere, daha doğrusu gençler dediğim e, yeni mezunlara ve özellikle benim çevremde de var, özellikle mali müşavir sınavlarına hazırlanmak için gecesini gündüzüne katan, adeta ruhsal olarak da <laughs> çok ciddi çaba sarf ettikleri için pek çok hayattan kopmuş şekilde çok zorlanıyorlar bu sınavlarda. Ya, yani bu, bu zorluk sizce neyden kaynaklanıyor?
Şimdi şöyle izah edeyim. E, tabii biz bu yollardan e, geçtik, geçiyoruz. E, şimdi bizim mesleğimizin e, işte başlangıç noktalarından birisi de sadece çek başlangıç noktası değil. Mali müşavirlik mesleğinden e, gelen arkadaşlarımız, üstadlarımız var. E, müfettiş e, kökenli üstadlarımız var. E, yani iki alandan besleniyor özünde baktığımız zaman müfettiş kökenliler ya da mali müşavirlik kökeninden. Şimdi bizim mesleğimize girebilmek için on yıllık bir tecrübe gerekiyor. Yani mesleği on yıl bir fiil icra etmek gerekiyor.
Evet.
İcra ettikten sonra e, tekrar bir e, uzun ve zorlu bir süreç geçirmeleri gerekiyor. Bu uzun ve zorlu süreçte e, işte sekiz on tane ders var. Bu dersleri belli bir ortalamayla geçip başarılı olmaları gerekiyor.
Hı hı.
E, netice itibariyle hem mali müşavir e, gençler, arkadaşlarımız, e, onlar da aynı şekilde e, okuldan mezun oluyorlar. Önce staja başlama sınavını kazanmaları gerekiyor. Staja başlamak için sınav var, düşünün. E, o sınavı kazanmak zorunda kalıyorlar. Ondan sonra işte üç yıllık bir staj yapılıyor. Ondan sonra tekrar yine mesleki yeterlilik sınavlarına giriyorlar. E çok kolay değil. Neden bu kadar zor? Peki neden bu kadar zor? Yani ülkemizde hiçbir şey kolay değil bir defa, onu söylemek lazım. Ee, nihayetinde her yer sınavla alınıyor. Her iş sınavla e, alınıyor. E, dolayısıyla bir şeyler alabilmek için, bir adım öne geçebilmek için belli bir emek ve efor sarf etmek gerekiyor.
Hı hı.
Bu genç arkadaşlarımın da e, bu konuda işte biraz fedakarlık yapmaları gerekiyor.
Daha çok çaba göstermeleri.
E, daha çok çaba göstermeleri gerekiyor.
Peki sizin buradan onlara mesajınız ne olur? Ve de hem artan meslektaş sayısı hem de daralan iş alanlarını göz önünde bulunduracaksak sizin döneminizde yeniler için neler yapacaksınız?
Şimdi şimdi şöyle burada e, bizim bizim şöyle söyleyeyim, yeni meslektaşlar anlamında e, dediğim gibi yeminli mali müşavirlik e, belgesi almış, işte kendine iş yeri açan, bu mesleği kendi adına e, yapan bürosunda ya da işte bir şirket vasıtasıyla yapan meslektaşlardan e, mesleğe ilk geldiklerinde öncelikle e, camiayı tanımamaları büyük sorun oluyor.
Hı hı.
E, camiayı tanımaları, meslektaşları tanımaları e, çok önemli oluyor. E, çünkü e, biz yönetime gelirsek onlara e, yakından ilgi göstereceğiz. Bir nevi mentörlük yapacağız. Ve dolayısıyla e, Mesleğe başlangıç noktasındaki bilgi, birikim ve deneyime ulaşımlarını sağlayacağız.
Evet.
Öncelikle bu çok önemli.
Evet, bence de çok önemli bir nokta.
Ben de mesleğe ilk girdiğimde benden önce yeminli mali müşavir olmuş çok kıymetli üstadlarım vardı. Onların sayesinde işte odaya entegre olmam, hatta bu süre içerisinde işte başkanlık için adımın geçmesi, teşekkür ederim kendilerine, teveccüh gösterdiler, beni layık gördüler. Bu göreve layık görülmek bile belli bir noktada çok kıymetli. O üstadlarım sayesinde geldik biz bu pozisyona, bu çevreye. İşte bizim genç meslektaşların da tabii herkes bizim kadar şanslı olmuyor. Onlara da biz şans olacağız. İş alanlarıyla ilgili de şöyle bir düşüncemiz var. Şimdi zaten bizim iş alanlarımız yasalarla, kanunlarla tanımlanmış. İşte zaman zaman değişen vergi yasaları, vergi kanunları ölçüsünde de yeni alanlar açılabiliyor ya da mevcut alanlar daraltılabiliyor. Netice itibariyle bizim oda olarak yapacağımız şey bunu dile getirmek. Bunu dile getirip gerek işte başta Türkiye Büyük Millet Meclisi olmak üzere değişik ortamlarda, platformlarda, siyasi partiler hiçbir parti gözetmeksizin siyasi partiler nezdinde girişimlerde bulunarak meslektaşlarımızın etkinliğinin artırılması, verimliliğinin artırılması ve onların da iş alanlarının kazandırılması için çaba sarf edeceğiz. Çünkü biliyoruz ki, biliyoruz ki bizim meslektaşlarımız, yani yeminli mali müşavirler ekonomide ne kadar söz sahibi olurlarsa, ne kadar ağırlık kazanır ve bu ölçüde katkı sağlayabilirlerse ülke ekonomisi de o ölçüde daha sağlıklı ve daha verimli hale gelecektir.
Hı hı.
Daha doğru işlemler yürütülecektir.
Evet.
Öyle düşünüyoruz.
E, gündemde olduğu için bir soru daha yönelteceğim. E, Yeşil Pasaport'un e, sizin meslek grubunuza gelmesiyle ilgili e, ne düşünüyorsunuz biliyorsunuz? Gündemde meclise de girdi.
Yani umut ediyorum yeşil pasaportla ilgili gelişme olumlu sonuçlanır. Çünkü bizim meslektaşlarımızın bu konuda oldukça ihtiyacı var. Sadece yeşil pasaport biz yurt dışına gitmek, gezmek amaçlı, turistik amaçlı düşünmüyoruz. Şöyle ki yeminli mali müşavirlik mesleği hakikaten çok kıymetli sektörlerde faaliyet gösteren firmaların danışmanlığını yapıyor. Bunların denetimlerini yapıyor. Bunlara ilişkin çeşitli raporlar hazırlıyor. Ve bu firmaların da hem yurt dışında iştirakleri oluyor veya tam tersi yurt dışındaki iştiraklerin, büyük şirketlerin e, Türkiye'de iştirakleri oluyor. Biz bu firmalara hizmet veriyoruz. Şimdi düşünün ki bu firmalarla ilgili yurt dışı ile ilişkilerin geliştirilmesinde veya meselelerle ilgili geleceğe yönelik bir plan program yapmakla ilgili bir perspektif yürütmekle ilgili yurt dışındaki muhataplarımızla bir araya gelmemiz gerektiğinde bizim karşımıza hemen vize sorunu çıkıyor.
Evet.
Eğer e, bu bizim yeşil pasaportun e, bu hakkın verilmesiyle birlikte, bu hakkın verilmesiyle birlikte bizim meslektaşlarımız mevcut icra ettikleri görevleri daha e, rahat edebilecekler. Çünkü vize olmadığı zaman kaçırdığımız toplantılar oluyor, gidemediğimiz toplantılar oluyor. Ve o toplantılarda bizim vakıf olduğumuz, bizim bildiğimiz bilgilerle ilgili kararlar eksik verilebiliyor, noksan kalabiliyor. Veya bizim yönlendirmemiz gereken noktalarda boşluklar kalabiliyor. Bu hem bizim ekonomimiz için zararlı hale geliyor hem de e, mesleğin de e, bu anlamda etkinliğini azaltıcı bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Yeşil pasaport hakikaten çok gerekli. E, bir de şöyle bir dipnot e,
Tabii.
vermek istiyorum.
Hı hı.
Oradaki e, kanun teklifinde dün okuduğum kadarıyla on yıllık bir e, mesleki tecrübeden sonra e, yeşil pasaportun verilmesiyle ilgili bir düzenleme çıkmış, şey kanun teklifi e, olmuş.
Hı hı. Hı hı.
E, burada zaten e, bu, bu parantez içinde açarak yeminli mali müşavirlerde özellikle e, on yıllık on yıllık mesleki tecrübenin gerekli olmadığını düşünüyorum. Neden? Şunun için. E, zaten mali müşavirlikten yeminli mali müşavirliğe geçiş için on yıllık mesleki tecrübe zaten şart.
Evet.
Yani dolayısıyla yeminli mali müşavir olmuş bir e, üstadımız, meslektaşımız, arkadaşımız bu on yıllık tecrübeyi her halükarda e, sağlamış olacak.
Sağlamış oluyor.
Ha, mali müşavir arkadaşlarımızın evet yaşları biraz daha e, genç, belli bir bilgi birikim, tecrübe ihtiyaçları bu anlamda on yıllık süre e, olabilir ama e, yeminli mali müşavirlik mesleği açısından bu on yıllık sürenin e, doğru olmadığını düşünüyorum.
Hı hı. Peki, e, son olarak Pazar günü on bir Mayıs Pazar günü gerçekleşecek seçim öncesi son mesajlarınızı alalım. Ardından e, veda edelim.
E, Valla son mesajımız şudur. Biz bu e, pazar günü yapılacak olan yirmi altıncı olağan genel kurulumuzu e, sadece geçmiş dönem, üç yıllık dönemin faaliyet raporlarının ibra edilmesi ya da e, önümüzdeki üç yılda görev alacak seçimli kurulların seçilmesi olarak görmüyoruz. Biz bu genel kurulu aynı zamanda mesleğimiz adına yeni bir başlangıcın, güçlü bir dayanışmanın ve ortak bir vizyonun başlangıcı olarak görüyoruz. İnanıyoruz ki bizimle başlayacak bu değişimle birlikte bu genel kuruldan sonra birbirimizi daha iyi anlayacağız, ortak değerlerimizi daha iyi hatırlayacağız ve Geleceğe yönelik daha net hedefler belirleyeceğiz. E, bu, bu değişimleri yaratacağımızı düşünüyoruz.
Peki, e, biz de şimdiden e, size başarılar diliyoruz pazar günkü e, seçim için. E, sonuç ne olursa olsun tabii ki de e, hak edenin kazandığı adil bir yarış içerisinde geçsin. İlerleyen zamanlarda e, e, başkan seçildiğiniz takdirde e, sizinle burada bir kez daha program gerçekleştiririz.
Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Eksik olmayın. Sağ olun. Ağırladınız bizi.
Değerli izleyenler, Bursa Yeminli Mali Müşavirler Odası Başkan Adayı Ali Kahve bizlerle birlikteydi. Kendisiyle on bir Mayıs Pazar günü gerçekleşecek seçim öncesi bir program gerçekleştirdik. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki yayında görüşünceye dek hoşça kalın.